Herkese merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Ben BİM'e geldim ve sizler için aktüel ürünlerini çekmek istedim. İnşallah beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Bu arada kanalıma da abone olmayı ve destek olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olan herkese çok teşekkür ederim. Hadi bakalım BİM'de ne gibi aktüel ürünleri var, hep beraber görelim. Arkadaşlar bakın şöyle şunu göstereyim sizlere. Burada böyle silikon ahşap mutfak gereçleri var. Şöyle göstereyim bakın. Bakın bu şekilde böyle farklı farklı ürünler. Bu şekilde böyle spatula, delikli spatula var. Şöyle hemen bu da böyle aynısı. Çırpıcı var. Şöyle göstereyim hemen sizlere. Bunların fiyatları ise kırk iki lira elli kuruş. Hemen şöyle bunu da göstereyim. Bakın böyle bir fırça da var. Fiyatları böyle. Dediğim gibi kırk iki lira elli kuruş arkadaşlar. Bu şekilde gayet güzel ürünler var. Hemen burada ise bakın pastacılık ürünleri var. Şöyle göstereyim. Üçlü böyle hamur kazıyıcı, fiyatı ise on yedi lira elli kuruş arkadaşlar bunlarda. Şöyle fırçalardan var. Bakın böyle mutfak fırçaları, fiyatları ise şu an maalesef göremedim. Şöyle bir fırça. Hemen burada ise bakın böyle süzgeç var. Çay süzgeci olarak geçiyor. Bakın şöyle çay süzgeci, evet. Alpina markasının. Bunun da fiyatı sanırım kırk dokuz liraydı arkadaşlar. elli dokuz lira da olabilir. Şu an fiyatını göremedim arkadaşlar. elli dokuz liralık bu fiyatı vardı bunun. Hemen bir de bakın şöyle Alpina'nın şu şekilde peynir bıçağı var. Bunlar fiyatları ise şöyle göstereyim. Bunlar da altmış dokuz liraydı. Şu şekilde gayet güzel böyle peynir bıçağı Alpina markasının. Hemen tek fiyat ürünler var burada. Bunlar da e, ne kadar? on yedi lira elli kuruş arkadaşlar. Şöyle bakın üçlü kaşık, çatal, spatula, gayet güzel ürünler var. Bir de şöyle e, şu şekilde göstereyim hemen. Maşası var. Gayet güzel ürünler. on yedi lira elli kuruş. Farklı farklı maşalar da var. Bakın şöyle pembesi, moru, bu renklerde de var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hemen bir diğer ürünü de göstereyim sizlere. Bir diğer ürün ise bakın yine şöyle bakın bu kaşıktan da var. Ahşap kaşık, e, silikon uçlu. Fiyatları kırk iki lira elli kuruş böyle delikli kaşıklardan. Hemen şöyle de bakalım. Burada ise bakın şöyle. Bunlar da renkli ambalaj lastiği. Fiyatı ise on yedi lira elli kuruş bu da. Hemen bir diğer ürüne de bakalım. Bakın böyle e, şu şekilde göstereyim. Çantalı vakumlu hurçlar var. X X large olarak geçiyor. Fiyatı ise doksan dokuz lira. Large olanı ise yetmiş beş lira.
X large olanı ise o da seksen dokuz lira arkadaşlar. Bu şekilde böyle ürünler. Bakın böyle tab- tablet ve portföy çantası varmış arkadaşlar burada. Şöyle göstereyim sizlere. Bu da böyle bir ürün. Fiyatı ise seksen dokuz lira. Hemen Amerikan servislerinden var. Bakın açık. Şunları göstereyim sizlere. Böyle kot kumaştan böyle Amerikan servisleri şu şekilde. Gayet güzelmiş. Fiyatı ise kırk iki lira elli kuruş. Hemen baskılı minderlerden var. Şöyle göstereyim. Bunların da fiyatları ise hemen söyleyeyim sizlere de. Bakın şöyle kırk dokuz lira arkadaşlar bunun da fiyatı. Şöyle bir ürün bu da. kırk dokuz liralık bu fiyatı var. Hemen şimdi diğer ürünlere de bakalım. Dolu dolu çok güzel ürünler var. Hemen burada ise bakın böyle dolu dolu Glasin'den markasının ürünleri var. Şöyle de göstereyim. Şuradan başlayalım. Bakın şöyle Glasin'den markasının meşrubat bardağı. Şöyle bir meşrubat bardağı çok güzelmiş bu da. Bunlar böyle altılı bir şekilde yüz otuz dokuz lira arkadaşlar. Bilginiz olsun, böyle altılı meşrubat bardağı. Hemen burada ise bakın peçeteliklerden var. Hemen onu da çıkartıp göstereceğim sizlere. Bir de bakın şöyle şu ayaklı üçlü tatlı kaselerinden varmış. Şöyle hemen göstereyim sizlere arkadaşlar. Bakın şöyle bir ürün bu da. Bu da gerçekten çok şık, çok güzel. Üçlü bir şekilde tabii ki. Fiyatı ise altmış beş lira arkadaşlar bu da. Böyle tatlı kasesi olarak geçiyor. Fiyatı da altmış beş lira. Bilginiz olsun. Hemen yerine koyalım. Diğer ürünlere de bakalım. Bir diğer ürün ise bakın şöyle göstereyim hemen. Bunlar da böyle espresso bardakları. Fiyatları ise yetmiş dokuz lira arkadaşlar. Şöyle bakın bu şekilde. Şöyle bir desenlisi var. Farklı desenleri de var. Bakın şöyle olanı da var. Çok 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 şık, güzel duruyor gerçekten. Fiyatları ise dediğim gibi yetmiş dokuz lira arkadaşlar. Hemen şuraya da bakalım. Cam e, şekerliklerden var. Şöyle bir göstereyim sizlere. Bakın. Şöyle bir çıkartıp göstereyim yakından. Bakın şöyle bir cam şekerlik olarak da geçiyor. Şöyle tabii ki güzel koymadıkları için şu şekilde şöyle bir göstereyim hemen sizlere. Şöyle gayet güzel de bir ürün. Fiyatı ise elli beş lira arkadaşlar. Şu şekilde bakın. Böyle bir ürün. Gayet güzel de bir ürün. Fiyatı da böyle elli beş lira. Hemen bir diğer ürünleri de göstereyim sizlere. Dediğim gibi dolu dolu çok güzel ürünler var. Bilginiz olsun. Hemen bir diğer ürünü de göstereyim arkadaşlar. Şöyle bunu koyalım yerine.
Bir diğer ürün ise bakın şöyle kupalardan var. Fiyatları ise seksen dokuz lira. Şu bir tanesini çıkartıp göstereyim sizlere de. Bakın bu da böyle. Gayet güzel. Çok şık, çok güzel de duruyor. Bunun da fiyatı ise dediğim gibi seksen dokuz lira arkadaşlar. Şöyle altılı bir şekilde seksen dokuz liralık bir fiyatı var bunun da. Hemen şöyle yerine koyalım ve devam edelim diğer ürünlerle. Dolu dolu çok güzel ürünler getirmiş bir market. Bilginiz olsun. Hemen şuradaki ürüne de bakalım. Bakın burada ise büyük böyle e, servis tabağı var. Fiyatı ise doksan dokuz lira arkadaşlar. Şöyle de göstereyim sizlere, bakın şu şekilde. Gerçekten çok güzel. Fiyatı ise dediğim gibi doksan dokuz lira. Bilginiz olsun. Gayet şık ve güzel bir ürün. Ve büyük bir ürün tabii ki. Bilginiz olsun böyle. Bu da otuz iki santim olarak geçiyor. Hemen burada ise bakın şöyle Lav'ın şekli saklama kapları var. Kilitli saklama kapları bunlar. Bu dikdörtgen dört yüz cc büyüklükte otuz altı lira elli kuruş. Hemen buradaki ise yedi yüz yirmi cc büyüklükte. Bunun da fiyatı ise kırk dört lira elli kuruş. Hemen buradaki ise bakın en büyüğü bin yüz elli cc büyüklükte. Bunun da fiyatı ise altmış beş lira. Şöyle boyutlarını da göstereyim sizlere arkadaşlar. Gayet güzel. Lav markasının kilitli saklama kapları. Şu şekilde. Şöyle bir saklama kabı. Çok güzeller. Dediğim gibi altmış beş lira, kırk dört lira elli kuruş ve otuz altı lira elli kuruşa var arkadaşlar. Böyle fiyatları değişiyor. Hemen bir diğer ürünü de göstereyim sizlere. Bakın hemen burada ise şöyle bir cam desenli saklama kaplarından var. Şöyle göstereyim hemen. Bunlar da gerçekten çok güzeller. Fiyatları ise e, hemen söyleyeyim sizlere de. Şöyle de göstereyim. Bakın. Bir bu renkten, bir de şöyle olanı var. Tane fiyatı yirmi bir lira elli kuruş arkadaşlar. Şu şekilde. Gayet güzel ürünler var BİM Market'te. Hemen bir diğer ürüne de bakalım. Bir diğer ürün ise şöyle altılı cam kaseden var. Şöyle de göstereyim sizlere. yüz kırk dokuz lira arkadaşlar. Şöyle altılı bir şekilde şöyle kaseler yüz kırk dokuz liralık bir fiyatı var. Gayet güzel ve şık bir kase. Şöyle de göstereyim hemen. Bu şekilde ürünler. Hemen bir diğer ürünü de göstereyim hemen. Şurada ise bakın yine bakın böyle şekerlikler var. Kurabiyelik olarak geçiyor. Hemen bakalım buna da. Şöyle kırmayalım. Hemen şöyle bir çıkartıp göstereyim sizlere. Gayet güzel de bir ürün. Şöyle bir şekerlik. Şu şekilde. Şöyle göstereyim.
Fiyatı da hemen söyleyeyim. yetmiş dokuz lira arkadaşlar fiyatı. Böyle kurabiyelik olarak geçiyor. Fiyatı da böyle yetmiş dokuz lira. Gayet şık ve güzel bakın. Şöyle. yetmiş dokuz liralık bir fiyatı var bunun da. Dediğim gibi dolu dolu ürünler var BİM Market'te. Hemen şurada zaten aynısı. Şunu da demin zaten sizlere açık halini gösterdim. elli beş lira. Bu şekilde çok güzel ürünler. Hemen burada ise bakın ayaklı meşrubat bardağı var. Ha, onu da göstereyim. Bakın. Bu da fiyatı ise doksan dokuz lira. Üçlü bir şekilde tabii ki. Gayet de güzel duruyor. Bu şekilde. doksan dokuz liralık bir fiyatı var bunun. Hemen bir diğer ürüne de bakalım. Seramik kaktüs, ka-, kaktüslü çerezliklerden var. Şöyle. Bakın. Bunlar da bu şekilde. Fiyatları ise on dokuz lira arkadaşlar. Hemen şu arkadakine de bakalım. Yine aynı şekilde bunlar da aynı. Burada ise bakın şöyle melamin çay tabakları yedi buçuk lira. Bu şekilde bunlar da gayet güzel ürünler var. Bakın bir de şöyle peçete, peçetelik var. Bunun da fiyatı yirmi dört lira elli kuruş arkadaşlar. Bakın şu, şu şekilde bir ürün. Çok güzel çeşit çeşit ürünler var BİM Market'te. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın şöyle peçetelik var arkadaşlar. Hemen göstereyim sizlere bu peçeteliği de. Yine Glasin'den markasının peçeteliği. Bakın şöyle bir peçetelik. Şöyle. Çok çok güzel bir ürün. Fiyatı da hemen söyleyeyim sizlere de yirmi dokuz lira elli kuruş arkadaşlar. Böyle bir fiyatı var bunun da. Hemen şöyle bir koyalım. Diğer ürünlerle de devam edelim. Gayet güzel şık ürünler var. Bakın bir de şöyle bir şekerlik var. Cam şekerlik. Hemen onu da göstereyim sizlere. Şöyle bir şekerlik. Bakın.
Ay hamuru yok. Kafayı yiyeceğim ya.
Bakın şöyle bir şekerlik. Bu da kırk dokuz lira elli kuruş arkadaşlar. Şöyle bir şekerlik. Dolu dolu çok güzel şekerlikler gelmiş. Bir markette bilginiz olsun. Şöyle bir şekerlik bu da. Hemen bir diğer ürünü de göstereyim. Bakın burada ise e, Love'ın şu şekilde bir e, kaselerinden var. Bunlar da gayet güzel kaseler. Şöyle göstereyim sizlere. Fiyatları ise on iki lira elli kuruş arkadaşlar bu kaseler. on iki lira elli kuruşluk bir fiyatı var. üç yüz on C C büyüklükte. Çok çok güzelmiş. Hemen burada ise bakın Paşa Bah-, e, Kütahya'nın porselen tabaklarından var. Şöyle de göstereyim.
Bunun da fiyatı ise yirmi dokuz lira elli kuruş arkadaşlar. Bakın böyle pasta tabağı, bir de servis tabağı var. E, tane fiyatı yirmi dokuz lira elli kuruş. Çok güzel ürünler var. Bilginiz olsun. Hemen şurada ise desenli oval sunumluktan var. Şöyle bir sunumluğu da göstereyim sizlere. Bu da gayet çok güzel böyle sunumluk bir ürün. Benante markasının şu şekilde böyle sonbahar çiçekleri var bundan. Çok güzelmiş gerçekten. Şöyle de göstereyim bakın. Bu şekilde. Fiyatları ise sunumluk kırk beş lira arkadaşlar. Bu tabağın fiyatı kırk beş lira. Bilginiz olsun. Şöyle bir ürün. Hemen diğer ürünlere de bakalım. Bir diğer ürün ise şöyle de göstereyim sizlere. Yine Glasin'dan markasının bakın şöyle e, cam büyük kasesinden var. Hemen şöyle bir göstereyim yakından da. Şöyle bu da büyük bir kase. Şöyle çıkartıp yakından göstereyim. Çok çok büyükmüş bu da. O diğer gösterdiğim kaselerle e, böyle takım yapabilirsiniz. yüz on dokuz lira arkadaşlar. Şu şekilde bakın. yüz on dokuz liralık bir fiyatı var. Bunun da şöyle göstereyim. Bu şekilde. Çok çok güzel bir ürün. Dediğim gibi gerçekten BİM Market'te çok güzel ürünler geliyor. Kaçırmayın derim. Bilginiz olsun. Hemen şöyle yerine koyalım. Ve bir diğer ürün ise, bir diğer ürüne de bakalım. Şöyle bakın Emsan markasının şöyle bir glasin, e, glasindan vazosu da varmış. yüz altmış dokuz lira tabii ki kalmamış. Hemen bakın böyle Emsa'nın e, döküm baton kek kalıbı var arkadaşlar. Hemen şunu da çıkartıp göstereyim sizlere. Bu da gayet güzelmiş. Bu Emsa'nın kek kalıbı şu şekilde. Bakın böyle. Böyle bir görüntüsü var. Şu şekilde. Çok güzel bir ürün. Şöyle. Şu kısmı şöyle. Kekler bu şekilde şekilleniyor. Gerçekten çok çok güzelmiş. Fiyatı ise yüz doksan dokuz lira arkadaşlar. yüz doksan dokuz liralık bir fiyatı var bu Emsa'nın döküm kek kalıbı. Gayet güzel de bir ürün. Bilginiz olsun. Hemen şöyle bir kapatalım. Diğer ürünlere bakalım. Bir diğer ürün ise bakın. Şunu da göstereyim. Bu da böyle çiçekli, çiçek desenli porselen kupalar. Yine bu Benante markasının. Bakın şöyle de göstereyim sizlere. Şu şekilde bakın. Çok güzelmiş bu da bakın.
Böyle bir ürün. Fiyatı ise yetmiş beş lira arkadaşlar. Bir de yine farklı renk seçeneği var. Ona da bakalım. Bu da böyle yeşil renginde. Bu da gayet güzelmiş. Fiyatı yetmiş beş lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hemen şimdi bir diğer ürünlere de bakalım. Şöyle bir de manuel el mikseri var arkadaşlar. Bunu da çıkartıp göstereyim. bir milimlik böyle bir haznesi var. Gayet güzel bir ürün. Fiyatı da yüz yirmi dokuz lira arkadaşlar. Hemen burada ise bakın. Range markasını şu şekilde göstereyim sizlere. Ütüsü var. Bunu da hemen şöyle bir çıkartıp yakından da göstereyim. Şöyle bir bakın. Bu da böyle Range markasının şöyle bir ütüsü. Fiyatı ise yedi yüz otuz beş lira arkadaşlar. Böyle bir su kabı var. Şöyle göstereyim. Hemen şurada ise şöyle poşetten hemen çıkartalım. Şöyle bir ütüyü göstereyim sizlere. Çok güzel bir ütüymüş bu da. Fiyatı da uygun arkadaşlar. Bilginiz olsun. Almak isteyenler gerçekten fiyatı uygun. Bu markayı bilen varsa, kullanan varsa altta yorumlar kısmına yazarsanız çok iyi olur. Çünkü almak isteyen arkadaşlar olur. Şöyle göstereyim bakın böyle bir ütü. Şu şekilde. Gayet güzel de bir ütüymüş. Şu şekilde de göstereyim sizlere. Bakın. Dediğim gibi fiyatı yedi yüz otuz beş lira. Arkadaşlar bakın hemen burada ise Alpina markasının bitki çayı ve kahve demliği var arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere bunu da hemen. Şöyle çıkartabilirsem yakından da göstereyim. Bakın bu da gayet güzel bir ürün. Bu da üç yüz elli milimlik bir ürün. Bilginiz olsun. Şu şekilde de göstereyim. Fiyatı ise seksen dokuz lira. Şöyle. seksen dokuz liralık bir fiyatı var. Bunun da bu şekilde gayet güzel de bir ürün. Fiyatı seksen dokuz lira dediğim gibi. Hemen diğer ürünlere de bakalım. Bir diğer ürün ise dolu dolu çok güzel ürünler var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hemen e, Hisar'ın şöyle çatal kaşıkları var. Hemen göstereyim sizlere. Bakın bu da bu şekilde. Fiyatı ise e, ne kadarmış? bin yedi yüz yetmiş dokuz lira arkadaşlar. Şöyle bin yedi yüz yetmiş dokuz liralık bir fiyatı var bunun. Hisar'ın çatal kaşık bıçak e, takımı otuz parçadan oluşuyor. altı adet yemek kaşığı, altı adet yemek bıçağı, altı adet yemek çatalı ve altı adet tatlı kaşık, altı adet tatlı çatalı. Bu şekilde böyle ürünler. Şöyle göstereyim bakın. Gayet güzel. Fiyatı bin yüz yetmiş dokuz lira arkadaşlar. Hemen yine bakın Hisar'ın şu şekilde göstereyim sizlere de. Şöyle bir çaydanlığı var.
Hemen bunu da böyle çıkartıp göstereyim sizlere. Şöyle bir ürün. Bu da şöyle bir çaydanlık. Bakın. Gayet güzel bir çaydanlık. Bakın. Şöyle göstereyim hemen. Çok çok güzelmiş bu da. Bakın. Bakın böyle bir de alt suluğu var. Hemen göstereyim sizlere. Şu şekilde böyle bir çaydanlık. Demlik kısmı bir litre, suluk kısmı iki litre arkadaşlar. Şöyle de göstereyim sizlere. Çok güzelmiş bu da. Dediğim gibi demlik kısmı bir litre, suluk kısmı ise iki litre. Gayet güzel bir ürün. Bu şekilde. Arkadaşlar bakın hemen burada ise Emsa'nın şöyle ezme granit şöyle karnıyarık tenceresi var. Hemen şöyle bunu da sizlere göstereyim. Alfa serisinden. Bu da gayet güzel de bir ürün. yirmi altı santim çapında. Fiyatı ise dört yüz yirmi dokuz lira arkadaşlar bu. Hemen çıkartıp yakından da göstereyim sizlere. Dediğim gibi gayet güzel de bir ürün. Bu şekilde Emsa'nın Alfa serisi. Şöyle. Çok güzel. Böyle bir kapağı var. Hemen şöyle bir tenceresini de çıkartayım sizler için. Bakın böyle bir tenceresi. Bu da gerçekten güzelmiş. Bakın parlıyor böyle. Fiyatı dediğim gibi dört yüz yirmi dokuz lira arkadaşlar. Bu şekilde. Hemen şöyle bir göstereyim sizlere de. Şöyle. Gayet güzel bir ürün. Fiyatı dört yüz yirmi dokuz lira. Bilginiz olsun. Hemen bakın burada ise şöyle göstereyim sizlere. Tefal'ın şu şekilde e, krep tavası var arkadaşlar. Şöyle bakın gerçekten çok güzel böyle krep tavası. Bunun da fiyatı bakın şu an indirimde. E, üç yüz on dokuz liradan iki yüz yirmi dokuz liraya düştü arkadaşlar. Böyle indirimde arkadaşlar, bilginiz olsun. Ve şurada ise bakın böyle bu kaşıklar da şu an böyle indirimde. Fiyatları yedi liraya düştü. dokuz lira yetmiş beş kuruştan yedi liraya düştü arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bunlar da şu an indirimde. Hemen çok amaçlı sepetler de var. on yedi lira elli kuruştan on iki liraya düştü bunlar da. Şöyle bunlar da gayet güzelmiş. Şu şekilde. Böyle dolu dolu çok güzel ürünler var. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın şöyle tekstil ürünleri var. Şöyle buradan başlayayım. Çift kişilik yatak örtüsü var arkadaşlar. Bakın. Şöyle bir yatak örtüsü bakın. Ölçüsü ise iki yüz yirmiye iki yüz kırk olarak geçiyor. Yastıkları ise elliye yetmiş olarak geçiyor arkadaşlar. Fiyatı ise üç yüz seksen dokuz lira. Hemen bunlara da bakalım. Burada ise yine Molella markasının şöyle çift kişilik nevresim takımı var.
Bakın burada ise nevresimi iki yüze iki yüz yirmi, çarşafı ise iki yüz kırka iki yüz altmış olarak geçiyor. Yastık kılıfı ise elliye yetmiş olarak geçiyor arkadaşlar. Fiyatları ise beş yüz doksan dokuz lira. Şöyle. Gayet de güzelmiş. Şu şekilde de göstereyim sizlere. Hemen şurada bakalım. Burada ise P V C masa örtülerinden var. Bunlar da yüz kırka yüz kırk olarak geçiyor. Fiyatları ise yetmiş dokuz lira. Bakın böyle bunu da açmışlar. Gayet güzel. Şöyle yetmiş dokuz liralık bir fiyatı var. Bunun da tül perdeler var seksen dokuz liraya. Şöyle göstereyim. Bakın tül perdeler. Fiyatları seksen dokuz lira arkadaşlar. Ölçüleri ise yüz kırk beşe iki yüz elli olarak geçiyor. Bakın bir de şöyle olanı var. Gayet güzel ürünler var. Hemen e, fantazi masa örtüsü var. Şöyle de göstereyim. Bunlar da zaten tül perde. Bakalım masa örtüsü kalmış mı? Masa örtüsü maalesef. O da altmış dokuz liraymış. E, fiyatı kalmamış tabii ki bu arada. Şöyle çok güzel tül perdeler var. Bilginiz olsun. Dediğim gibi seksen dokuz liralık bir fiyatı var bunların da. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın şöyle bebek müslin nevresim seti var. iki yüz elli dokuz lira arkadaşlar bu da. Bakın nevresimi yüz elli olarak geçiyor. Yastık kılıfı ise otuz beşe kırk beş olarak geçiyor. Burada ise bakın kırlent kılıfları var. Şöyle çok güzel renkleri var. Bakın böyle kadifemsi. otuz yedi lira elli kuruş. Fiyatları kırka kırk olarak geçiyor arkadaşlar. Hemen şöyle bir yeşil rengi de var. Bakın koyu bir yeşil rengi. Bir de böyle mor rengi var. Fiyatları otuz yedi lira elli kuruş. kırka kırk olarak geçiyor. Bilginiz olsun. Yastık kılıfı tekli diyor. Hemen şöyle bir gösterebilirsem. Şunlar sanırım. Fiyatları on üç lira arkadaşlar böyle. Sade renkte on üç liralık bir fiyatı var. Dolu dolu çok güzel ürünler var BİM Market'te. Arkadaşlar bakın hemen burada ise şöyle çocuklar için böyle oyuncaklar var. Bakın böyle lisanslı kumbaralar, şöyle de göstereyim sizlere. Bunlar da böyle fiyatları ise yirmi iki lira elli kuruş. Gayet güzel. Böyle bakın puzzle'lar var. altmış parçadan oluşuyormuş. Fiyatları ise elli dokuz lira arkadaşlar. Şöyle göstereyim hemen sizlere bu puzzle'ları da şu şekilde bakın. altmış parça elli dokuz lira hemen. Kutu oyunları var. Sanırım bu. Bu da elli dokuz lira. Şöyle böyle ürünler. Hemen burada ise şehir kamyonları ambulans. Fiyatı ise yetmiş iki lira elli kuruş. Bakın burada farklı bir çeşidi var. Yine yetmiş iki lira elli kuruş arkadaşlar. Bakın sök tak dinozor var. Hemen şöyle bir gösterebilirsem sizlere. Şöyle bir sök tak dinozorlardan var. doksan dokuz lira. Burada ise oyuncak gurme set var.
Bunların fiyatları kırk dokuz lira arkadaşlar. Böyle çocuklar için de oyuncaklar da var. BİM Market'te, bilginiz olsun. Arkadaşlar sizler için BİM'de olan aktüel ürünlerini çektim. İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.